Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DLS oynayacağız ve yanımda Yusuf var.
Nothing to play for in this exhibition game.
Merhaba arkadaşlar.
These 90 minutes will help get the team in shape. The manager's decided to go for a
<coughs>
Kerem, bu şakadan video değil mi?
4-1-2-1-2 formation, an
Yo.
Gerçek güzel.
unconventional formation which can be deadly when used properly.
Arkadaşlar şimdi tura başladık.
Ya arkadaşlar, böyle.
Played in field.
Ah be, oradaki atak. Hadi, hadi koçum.
Diallo wins the ball. That's nicely played. Oh, he has a go. Goalkeeper's ball.
Ya of ya, çok şanslı kaleci.
Well taken. Keeper gets the game going.
Arkadaşlar burada videodan önce bir ufak bir ısınma turu yaptık.
Evet arkadaşlar. Kerem oyunu öğretme amaçlı.
Oh, he must score.
Evet.
Oh, that's well over.
Abi gol kaçtı ya.
Let's take another look at that.
Büyük goldü. Gerçekten o goldü. Aynen aynen. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bunu böyle vurursak arkadaki alacak.
A short goal kick there.
O yüzden sert bası <coughs> olmadı.
What a well-timed tackle. Has a crack. Oh, well taken by the
Uf ya.
Evet ve bizim kalecinin şansıyla birlikte yine gol yemedik.
goalkeeper.
Ya şutla şeyi karıştırdım.
Taç attı. Nasıl?
Hı.
Diallo.
Pas atacaktım.
Hayır.
Oh, quality. Just the keeper to beat.
Yes.
No!
Sensational goal.
Arkadaşlar görüyorsunuz beni.
Manager will really be pleased with his effort on the
<laughs>
Az önce de benim öğrendiğim turda 4-0 yenildim.
goal. Let's hope for more of the same.
<coughs>
Arkadaşlar bunun serisini çekmek istiyorsak ne kadar like gelsin Kerem?
Bir 30-40 like.
Oh, he's found an opening. That's into the side netting.
Ah be.
Goal kick.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada.
A chance to have a better look here.
Evet.
Bütün yorumlarınızı okumaya çalışacağız.
Eğer 40-50 like gelirse
Played short by the keeper.
Bunun devamı gelecek.
Defender in possession. Oh, he did really well there.
ama gelmezse bir daha DLS çekmem.
What an opportunity!
Evet arkadaşlar, bir de Kerem'le Minecraft'ta çekebiliriz bu arada. Böyle bir ihtimal de var.
Evet.
Finds his teammate.
Hatta ikinci videomuzu da çekeceğiz arkadaşlar ama aynı tarih yayınlamayacağız.
He did well to win the ball back. Just the goalkeeper to beat now.
Evet.
Good save by the goalkeeper.
Yani zaten onu da başka zaman çekeceğim.
And there it is. Goal!
Arkadaşlar derken ben gol attım.
Solid strike there. Never in doubt.
Arkadaşlar Kerem şu anda sinir krizi yaşıyor. Oo Kerem.
Hadi like bana bir gol.
Oo Kerem güzel. Hadi ben gene alırım bu maçı ya.
That's good link-up play.
Hadi pası verdi.
Önüne bırak. Düzgün bıraksana ya.
Ah, defending. Confident pass. And we're into stoppage time now. Pulls the trigger. Oh, that's confident goalkeeping there.
Abi Yunus. Of. Arkadaşlar şanssızız. <laughs> Görüyorsunuz.
That's it for now. It's half time.
İlk yarı. Bu sefer arkadaşlar santrayı kim kullanacak acaba? Hadi Kerem devamı var. Tam bu sefer santrayı Kerem kullanıyor arkadaşlar.
The second half gets underway with one team 2-0 up.
Arkadaşlar bir de BS videosu da gelecek. Değil mi Kerem?
Hı hı. Yani bu ay
He must score, surely.
<gasps> Offside sayıldı ya. Kerem şanslısın oğlum. Offside sayılmasaydı o goldü. Çok şanslısın. Ne haber Kerem?
ben bari C ile atsaydım.
Evet C çok iyi.
He's headed the ball forward.
Hayır ya.
Well cut out.
Hadi. Hadi.
Striker's ball. It could be a chance here.
Hadi.
Oh, it's hit the post.
Ah! Direkt.
He's got the goal in his sights. It's a tap-in.
Yes. Arkadaşlar gole bakın be.
He's scored a brace.
Kerem bu arada şaka değil değil mi? Gerçek video mu?
Evet.
Doğru söyle.
Doğru. Hatta videonun sonunda montajını bile yapacağım.
Arkadaşlar eğer videoyu buraya kadar izleyenler futbol yazsın.
Is this a goal?
Hatta gol yazsın.
No goal.
Hayır.
He'll have to wait for his hat-trick.
Futbol yazanların yorumuna kalp atacağım.
That's unlike him. Normally he finds a
Ya da
Evet arkadaşlar.
net from there.
futbolla ilgili yorum.
Hı hı.
No player's gone into the book yet. Played short by the keeper. That's a bit cynical, really.
Ya üf ya.
It's going to be a free kick.
Kafa kurtar. Vinicius Junior aldı, çok tehlikeli.
Well intercepted.
Diego ile ben.
Is this the moment? Oh, good block there.
Ya. Arkadaşlar kaleci çok şanslı. Kerem <laughs> kornere attı.
Muniain will take the corner very shortly.
Hadi kafa golü. Neto.
And here's a chance.
Uy, atamadı.
Oh, confident defending.
Neto.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Neto dedim yani. Nasıl atamadım?
Thrown out by the keeper.
Okey. Okey.
Not a great challenge.
Okey, okey.
Abi bir şey yok. <laughs> Ya hakemi satın mı aldın Kerem?
Evet. Za.
Ama ben yeniyorum. Şuradan kafayla kurtarış.
Intercepted.
Şuradan bir ateş.
<laughs> Kerem attı attı o sefer de. Ben şuradan pas vereyim Suarez'e.
A short pass from the keeper.
Hadi. Hadi koçum.
Girmesi imkansız.
Headed on.
Ne girerse.
Oh, that's great determination.
Güzel bir çalım.
Is this a goal? Now that really was some finish. Just what they needed. A great goal.
Hadi Kerem bir gol at bakalım nasıl gol atıyorsun. Hadi şuradan olmadı.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bakalım gol atabilecek.
Arkadaşlar kesinlikle ben salmadım. Kesinlikle boş boş hareketler yapmıyorum.
Passed well.
Hadi bakalım at. Seni bekliyorum.
Gets the shot in. And that's well over.
Oha Kerem, ver ben sana bir gol atayım da bari.
Yok.
Atabilecek misin?
Let's see that one again.
Lan daha oyunu...
Hadi Kerem al, sana pas atıyorum. At gol. At gol at.
The keeper passes it straight to his player.
Gol at. At hadi. At hadi. Kale orada çocuğum.
Oh, it's hit the post.
Kerem ne yapıyorsun? Al hadi düzgün bir gol daha. Al ben senin için attım. Arka vuruyor attım. Hadi korner kullan. Bakalım bari kafayla atarsın. Hadi saldım gene.
Oh, whipped in with pace.
Hadi at bakalım.
And he fires wide into the side netting.
Atsana düzgün vur. Hadi sana pas atacağım. Bu sefer gerçekten saldım.
Well, let's see that again. Oh, a bad miss. That's not troubling the goalkeeper.
Hadi Kerem at. Hadi düzgün at ha. Hadi at.
The shot's on.
Atıyorum.
Great finish.
Helal. Kerem ilk golünü attı.
And his teammates will join him to start the celebrations. Great goal there.
Kerem'i alkışlıyoruz bu golü golü için.
And the referee calls time on this exhibition game.
İkinci yarı gene level verdi.
I wonder what the managers learned about their squads.
Şimdi ne yapalım?
Bir tur daha atalım.
Hadi bu sefer ne yapalım? Başka bir şey yapalım mı?
Hayır. Bir tur daha atalım. Sonra kapatalım.
Evet arkadaşlar. Sonra da arkadan Minecraft, sonra da Brawl Stars arkadaşlar. Gene karlı çıktınız ha.
Arkasından Roblox.
Evet arkadaşlar gene karlı çıktınız ha. Bakın arkadaşlar.
Ama bunlar aynı tarihte yayınlanmayacak.
Arkadaşlar sizin için gerçekten burada oyunu oynuyoruz. En iyi oyunları araştırmaya çalışıyoruz. Bu sıcakta sizin için oyun oynuyoruz.
Hı hı.
Bir like'ınızı alırız.
Yani telefonun elim terledi bak.
Benim de arkadaşlar, benim her şeyim terledi.
Fans are in fine voice for this exhibition game.
Telefon zaten sıcak.
Evet arkadaşlar.
Though it's not a competitive fixture, both teams will still want to win.
Arkadaşlar sizin için bayağı kötü risklere de giriyoruz. O taş. Kerem niye taş atıyorsun?
Yani oyun ne ara başladı? Ben daha oyunun başladığını görmedim.
Arkadaşlar bu kolay bir gol olacak.
Diallo. Shoots!
Aa! Kerem.
A chance to have a better look here.
Bu maçı da bitireceğiz bu arada.
He goes for goal.
Ana!
Oh, the keeper's
Ya ah be.
Onu ben de kurtarırdım.
blocked that one.
Arkadaşlar bu arada eğer buraya ciddi söylüyorum.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Kerem de burada şahit. Eğer bu videoya 100 like gelirse sitede maç yaptık gelecek arkadaşlar.
And he hits it. Good catch by the keeper.
Sitede. Hem de görüntüyü açacağım.
What a chance.
Açacağız değil mi Kerem?
Evet.
Good work by the defence, just offside.
100 like gelirse ama.
Evet.
Bu her video için geçerli.
Evet arkadaşlar.
Shortslar dışında.
Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar 5 gün hatta 6 gün içinde bence gelmez Kerem.
Bence hiç gelmez. Onlara hatta süre veririm.
Diallo wins the ball.
Gelirse yemin ederim atacağım.
That's nicely played.
He must score. What a goal.
Evet arkadaşlar.
Fantastic stuff. This one will be a joy to look back on.
Gol attık gene. Ben özellikle.
Smashed into the top corner.
Arkadaşlar şimdi topu Kerem'e özellikle vermemeye çalışacağım. Zamanın geçmesini bekleyeceğim direkt sadece. Bu arada Kerem eğer şut çekersen zaman hızlı geçiyor.
Great goal to put them 1-0 up here.
Evet. Evet şu an arkadaşlar
And back to the goalkeeper.
Kerem'le dalga geçiyorum. Şu an kalede değil bizim kaleci.
Lan kaleci nereye çıkıyor?
Looks like the goalkeeper fancies himself as an outfield
Arkadaşlar
Lan ceza sahası.
player.
şu an Kerem'e bayağı iyi bir şekilde acıdım. Arkadaşlar kaleciyle gol atıyormuşum var ya çıldırırım.
Lan sayılmaz ki.
Is this a goal? Good save.
Aga be kaleciyle atıyordum bir de.
Lan kaleci sayılmaz.
Replay will give us a closer look.
Nasıl çıkıyor lan?
Ya bak şu anda kaleci kornere geldi kafa atmak için.
And that's into the box. Is this the moment? That's into the side netting.
Ah be.
Goal kick.
Lan kaleci git gittiğin yere
Kaleciyle yaptım.
Well, let's take another look at that.
lan.
<laughs> Diyor şu an burada bekliyoruz arkadaşlar. Hadi Kerem bekliyoruz seni Allah Allah.
A short pass from the keeper.
Hadi şimdi kaleci atacağım seninle kaleciyle gol atacağım. Taça attı. Hadi. Hadi.
Short throw.
Hadi kaleci at Neto. At aynen. Arkadaşlar Kerem çıktık. <laughs> Bir de kaymaya çalışıyor bak.
He's normally so good at tackling, but he got it wrong there.
Topu alıp boş kaleye atacak bir de.
Well, the goalkeeper's going for a bit of a run here.
Ama yapamaz ki. Ya ooo.
This challenge there.
Ya terbiyesiz Kerem ya. Okey. Uy. Çalım.
Oh, there's an opening here. He's got a shot well wide of the post.
Kaleci atıyordu yemin ediyorum kaleci atıyordu.
Lan kaleci git gittiğin.
We won't want to see this replay. It was well wide. Is this the
Bir. Boş kale.
Sabotajcı.
Be disappointed with that effort.
O nasıl gol kaçtı? Nasıl?
Oh, what a miss, especially for a player with his shooting
Nasıl hadi?
Tamam en azından 1-0.
skills.
Lan ben kazanıyorum.
Hayır oğlum PSG. Sen BJK'sin ben PSG'yim.
Hı.
Hayır Kerem ya.
Played short by the keeper.
Ya çalama girme çocuk.
And we're into stoppage time now.
Bekle bekle ben şimdi sana bir kaleciyle artık gol atacağım. Hop. Hadi kaleci al.
There's the whistle. It's half time.
Ya. İlk. Kerem şanslı. Hadi Kerem devam et bas. Şimdi buradan kaleciye atıyorum.
1-0 then at half time. A slim lead.
Direkt.
It's all to play for in the second half, though.
Sonra ben de geliyorum. Sana kayıyorum.
Kayabilirsen.
Looks like the goalkeeper fancies himself as an outfield player.
Oy. Arkadaşlar Kerem'e bir çalım. Kerem'e ikinci çalım geliyor. Uy.
What an opportunity!
Nasıl kalktı be?
And that's well wide.
Kaleci bir sürü gol kaçırdı ama.
Lan kaleci git artık.
Won't want to see this replay. It was well wide. The keeper passes it straight to his player.
Oo eyvallah top için arkadaşlar.
He has a go.
<gasps> Lan Kerem'im. Yeter ha. Çok kafam gibi.
Wide of the mark from the player. Let's take another look at it.
Hani şeyi söylüyorlar.
The keeper plays it short there.
Oh be.
Kerem sağ topu.
He's given the referee a decision to make here.
Hocam serbest vuruş.
That is a bad foul.
Kerem sarı kart yedi.
<laughs> Oh, nasty challenge there.
Sakatladı.
Looks like he needs to go off.
Sakatladı oyuncuyu Kerem, Allah be.
Oh.
Şimdi ben senin oyuncunu sakatlayacağım.
Kaleci
Oh, that's confident goalkeeping there.
al. Ah. Bu nasıl yere bırakılıyor?
<laughs> B'ye, B'yle.
Hayır, B ile pas atıyor.
Confident pass.
Hayır ama B ile, ama B ile gerçekten.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper. He got a good hand behind that.
Ya yaptı, iki kere de yapmadı.
Oh, great save.
Kerem'in kalesi Muslera olmuş. Hadi kafa gol atıyoruz.
And that one swung into late chance here.
Hatta böyle de olur.
He's got a good hand behind that.
Offside mı? Hocam ne offside be? Evet, şimdi. Kerem şimdi sana kan ya.
And with the defender now. Oh, well timed.
Oh bir de bir şey. Serbest vuruş vermedi. Avantaj dedi hakem. Ne oldu Kerem? Ne oldu?
Good distribution.
Yok ama oyuncum hala iyi.
Ya o da var ha. Ya hayır gol değil bu.
Good clean challenge. Good defending there.
Ah, kafasını, oyuncu bu kafasına çarptı.
Just the keeper to beat. Oh, it's an equaliser.
Gol!
Lan nasıl attı bir de finishing var.
All square. Fantastic finish into the top.
Bir de C ile attım.
And that sort of finish should give him confidence to go on and grab more goals.
Evet. Ya şimdi görürsün sen Kerem. Sen var ya.
Sandalye değişikliği.
Aynen.
<coughs>
Hadi hadi bas yeniden oynatalım. Hadi. Ünal sakatlamış ya.
The attacker is in possession.
Arkadaşlar sizi unutmadık bu arada.
Evet.
Gets in the way of the shot.
Sadece biraz heyecana kapıldık. Ya Kerem ilk golünü attı arkadaşlar, böyle bir şey yok.
Oh,
İkinci gol.
<laughs> Kalesine attı.
to go down as an own goal.
Kendi kalesine attı.
Well, there's no
Ne?
Kendi kalesine.
advantage today.
Lan o benim kalem miydi?
This own goal here is a real howler.
Evet. Evet. Kendi kalesine atıyor ya.
Let's hope the player can pick himself up after this one.
Ben de diyorum neden kimse kurtarmıyor?
Kendi kalesine attı ya. Ay Kerem çok kibarsın canım benim ya.
Ben de diyorum neden kimse kurtarmıyor acaba?
Will there be some late drama today?
Çok kibarsın. Şimdi ikinci gol geliyor.
Can he get a shot in? Inches away from goal.
Hayır gelmedi. Ama Kerem kendi kalesine nasıl gol çaktı arkadaşlar ya.
It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in.
Ay nasıl çaktı?
Ya, o benim kalem miydi ya?
He's headed the ball forward.
Yok dedenin kalesi Kerem.
Defender in possession.
Dedem mi yaptı kaleyi?
Yok kanka. Milattan önce dedim. Oyun kayamadı bile ya. Of, ben şanslıyım ya.
Well, the goalkeeper's going for a bit of a run here.
Ya Kerem ya daha sakatlayamıyorsun ya.
We're into time added on now.
Hadi artık.
Kaleci çok insanlı.
Ah! Penaltı! Boş kaleye atamadı.
Oh, he gave the goalkeeper no chance.
Böyle soktum.
Just what they needed.
3 değil 2 gol attın, atma oradan.
A great goal.
<laughs> Ama Kerem.
Kaleleri karıştırdım ben.
Kerem senin kalen bayağı Lan benim kaleme gidiyor. İkinci yarı. Arkadaşlar, bence çok iyi bir video oldu.
Evet. Arkadaşlar, bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Sizi çok Bye. Hoşça kalın. Mutlu kalın.